Melike'nin adı ilk kez duyulduğunda içimde bir şey kıpırdamıştı. Ama yine de evlilik, aile, böyle şeyler hiç aklımın ucundan geçmezdi. Ta ki seni tanıyıncaya kadar. Senden sonra hiçbir şeyden korkmaz oldum. Çünkü ben seni gerçekten çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum, dedim bana. Ama bilmediğim bir şey vardı. Derin bir nefes alıp gerçeği söyledim. Melike, benim kızımdı. Biliyorum, onu benden aldılar. Reyhan'a verdiler. Şok içinde gözlerimi aradın. Murat, bunu anneme mi söyledin? İçimde yıllardır taşıdığım sır artık ağır geliyordu. Hani sen Melike için test yaptırmıştın ya, sonuç doğruydu. Melike evlatlıktı. Ama Reyhan'ın hiçbir şeyden haberi yoktu. Her şeyi ben yaptım. O an dünyanın sesi kesildi. Sanki kalbimizin atışı bile yankılanıyordu. Ne olacak şimdi diye fısıldadın. Ben, Melike'nin kalbini taşımaya başladığı andan itibaren onu koşulsuz sevdim. Dediğin anda gözlerim doldu. Ama gerçek acıydı. Melike'yi sen doğurmadın. Senin kucağına benim kızımı verdiler. Sonra bir çığlık geldi. Nerede o hemşire? Anneme ne yaptın? Her şey bir anda yıkıldı. Titreyen dudaklarla sadece şunu söyleyebildim. Özür dilerim. Ben her şeyi seni sevdiğim için yaptım. Ama artık saklanacak yer yoktu. Bu sır, bu yük sadece ikimizin değil, herkesin hayatını yakacaktı. Ve sen son kez kararlı bir sesle konuştun. İkisinin kalbini taşıyorum Murat. Ve artık gerçeği bilmem lazım. Bu işe karışan herkes cezasını çekecek. Hastanenin koridorunda yankılanan ayak sesleri kırılmış bir hayatın melodisine karışıyordu. Ben sadece fısıldayabildim. Lütfen, kalbine iyi bak. Melike, böyle olmasını istemezdi. Ama biliyordum, hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.